Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Zengin ve fakir rolü yapacağız. Evet. Görüntümü de açayım. Açtım arkadaşlar. Şimdi rolümüze başlayalım. Of. Bugün hiçbir şeyim yok ya. Ne yapsam? Uf, zenginin evine bak. Zenginin evi çok güzel, çok güzel. Benimki ise fakire. Ve ben ne yapacağım ya? Gerçekten. Üf. Üf, evime tavuk basmış. Çıkın buradan. Kapımı kapatayım bari. Üf, o fakir var ya, ne yapıyor? Da. Gerçekten fakir orada çok oyalanıyor. Ha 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 ha. Çok oyalanacak tabii ki de. Üf. Orada ne diyor acaba ya? Gerçekten orada ne diyor? Ben anlamıyorum. Of ya. Gerçekten bana ne diyor? Anlamıyorum. Dur. Bir onun yanına gideyim. Aha geliyor. Gel sen bir gel gel. Gel. Geldim. Sen neden orada mızmızlanıyorsun? Ne mızmızlanması ya? Sen orada konuşurken duydum sesini ha. Ben oradan duydum sesini. Yo, ben şimdi senin sesini duyamıyorum ya. Nasıl duyamıyorsun? Ya evde duyamıyorum ya. He, ben şimdi anladım ya. Anlarsın tabii. Aha, yağmur da başladı. Ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Evet, burada videoyu bölüyorum. Şimdi burada ne? Ben sabah yaparım.
Hemen açık yapalım. Evet. Şimdi size bir şey soracağım. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim tekrar. Çok garip ya. Aha. Yağmur hemencik durdu ya. Çok garip. Uf. Ne yapsam ya? Ne yapsam ya? Ne yapsam ya? Yapacak bir şey yok. Aha, oradan onu duyuyorum. Ne yapsam ki diyor. Baba ortalıkta değil ki. Ziniyor oğlum, evin küçük. Benimki çok uzun, apartman gibi yapacaklardı. Apartman gibi istedim. Anca böyle oldu. Şimdi oğlum zaten sandığım yok ya. Dur hemen sandık ekleyeceğim. Hemen şuradan sandık ekleyeyim. Tamam. Ne güzel oldu. Üf, bakayım. Sandık koymuş. Ben de koyacağım. Evet, sandığım elimde. Hemen koyayım. Tamam. İçinde bir şey yok. Eşyalarımı koyacağım. Hemen yaptığım eşyalar, bunu buraya koy, bunu buraya koy. Tamam. Ne güzel oldu. Şimdi kapatayım. Aa, yatağım yok. Hemen bir yatak ekleyeyim. Aha, elimde yatak. Koy, koy. Ne güzel oldu. Artık şimdi uyuyabilirim. Sandığıma ne koysam? Dur hapşıra. Hapşıra. <coughs> Tamam, şimdi ne koysam? Bunu koy. Ondan sonra bu. Bu yaptığım şeyler bu. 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 Ve bu. Ve bu. Sonuncusu bu. Evet, koydum. Bakalım. Aa, burada da var.
Aa, ne yapmış? Aa, uyumuş. Neyse ben de uyuyayım bari. Uyumuşlardır. Sabah olmuştur. Ama çok garip bir şey oldu. Buradaki fakir zengin evine sessizce girip eşyalarını çaldı. Evet, sessizce gidiyorum. Sessiz.
Geçmişte bu genç yalnız erkek inek sürüsüne fazla yaklaşmazdı. Fakat artık korkmadığı belli.
O elmas. Aldım. Evet. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Uy, koş, koş. Koş. Koş abi. Sandığı koy. Aha. Şimdi uyuyayım. Şimdi uyuyacağım.
Yabani
Sandığıma bakayım. Ha? Elmasım nerede? Elmasım nerede? Elmasımı çalmış. Hemen oraya geliyorum. Hemen oraya geliyorum. Allah. Geliyor geliyor. Oğlum geliyor. Geliyorum.
Çiftliğe doğru gidiyor. Böylece Julian ve köpeklerini tehlike konusunda uyarıyor.
Alo. Pardon, elmasımı sen mi çaldın? Yo, ben çalmadım. Sandıklarına bakacağım. Hayır, orada bir şey yok. Orada bir şey yok. Orada bakalım elmas mı var? Bu ne o zaman? He? Aha. Şimdi yandım ben. Evet. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.